Şimdi bizim sadece böyle Covid olunca, deprem olunca yoğunlaştırılmış ölüm gördüğümüzde ölüm aklımıza geliyor. Öyle değil. Günde 500 bin insan ölüp gidiyor. 600 bin insan Allah diriltiyor. Günde bir şehir yıkılıyor, bir şehir yapılıyor. Şimdi bu hercümercin arasında sen de ebedi değilsin, yok olup gidicisin. Ve nasıl olacak biliyor musun? Böyle bir anda bir sela duyulacak, senin selan. Yukarıdakiler malını bölüşecek, aşağıdakiler cesedini bölüşecek. Bir bakacaksın mahvolmuş, perişan olmuşsun. İnsanlar sonsuz yaşayacağını zannettiğinden, işlerin bitmez zannettiğinden. Öyle olmuyor mu? Delikanlı gibi konuşalım ya. Adama 2 yıldır diyorsun ki iman dersine gel, iman dersine. Bu çok önemli. Adam diyor ki ben 2 saat dükkanımı bırakamıyorum diyor. Allah Azze ve Celle bir musibet yaratıyor. 2 yıl dükkanlar kapalı kaldı mı? Kalıyor. Ne bu iddialaşma? Ne oldu? Kime ne oldu yani? Olmasın tabii, inşallah olmasın. Allah bu musibetleri alsın üstümüzden ama sebepler ortadan kalkınca sonuçlar ortadan kalkar. Yani biz musibete sebep olan hallerimizi ortadan kaldırırsak sonuç olan musibet de ortadan kalkacak. Bizim problemimiz var hakikaten. Bitmeyecek, onlarsız olmayacak gibi. Kalp